Avrupa animasyon endüstrisi Güney Kore'de yepyeni bir pazara yelken açıyor. Bu sene üçüncü kez düzenlenen çizgi film buluşmaları Busan şehrinde düzenlendi ve otuz beş Avrupalı animasyon film yapımcısı yaklaşık yetmiş Güney Koreli profesyonelle tanıştı. Avrupa ve Güney Kore'nin dünyanın iki farklı yakasını bir araya getirme çabaları ise elbette sonuçsuz kalmadı.
In Europa gibt es schon sehr viele Länder, mit denen ein europäischer Animationsfilmproduzent zusammenarbeiten kann.
Avrupalı bir animasyon film yapımcısı filmine nerede ortak bulabileceğini seçmekte özgürdür. İşte bu yüzden Avrupalılar yeni işbirlikleri adına Güney Kore'ye geliyorlar.
Warum reist man bis nach Südkorea, um neue Koproduktionspartner zu finden?
Rencontrer des projets nouveaux par rapport euh, aux projets euh, qu'on peut avoir sur le marché européen, mais aussi euh, pour leur qualité d'animation, euh, pour la trois D.
Avrupalılar için burası yeni fikirler barındıran bir pazar ama üç boyuttaki kaliteyi görmek de oldukça önemli.
Quanto riguarda la crisi economica che abbiamo in Europa, come che abbiamo sull'altra parte del mondo, dove di controtendenza l'Asia ha più soldi e investimenti.
Avrupa'da ve diğer ülkelerde yaşanan ekonomik krize bakılırsa Asya'da çok daha fazla para ve yatırım imkanı var. Benim burada ilgimi çeken yeni medya ağları, tıpkı aplikasyonlar gibi.
Mich ähm, interessiert insbesondere auch die neuen Medien, also alles rund um Apps, online, was dort passiert, ähm, Smart T V, Connected T V, das ist für uns wichtige Themen.
Güney Kore'de ne yaşanıyorsa akıllı telefonlar, akıllı T V, internet T V yani bizim için önem taşıyan her teknoloji.
Es un mercado que para los europeos nos resulta bastante cerrado y complicado.
Bu pazar biz Avrupalılar için bir anlamda kapalı ve anlaşılması zor bir alan ve biz de buradan bir iş ortağı bulabilirsek Güney Kore'deki televizyon kanallarıyla kolay bağlantıya geçebiliriz diye düşündük.
Entonces pensamos que teniendo un posible socio, un partner local, tal vez sea más, más accesible llegar a televisión desde aquí.
Und was finden die südkoreanischen Animationsfilmproduzenten an den Europäern so attraktiv?
Peki ya Güney Kore? Onlar Avrupalılarda neyi çekici buluyor?
What I think is European partners, they strong two D and they strong storytelling.
Ben Avrupalı iş ortaklarının iki boyutta oldukça güçlü bir anlatım tarzı olduğunu düşünüyorum ve artık işbirliği yapmanın sırası geldi.
So I think it's time to collaborate together.
Most important thing is we don't know the taste of the, the Western people's uh, comic taste.
Burada önemli olan bir nokta, biz Avrupalıların çizgi film mizahını bilemiyoruz.
So we need their help, and then we need to collaborate uh, with the European company for uh, to get into the U S market and in Europe, European territories.
Bunu anlamak için onların yardımına ihtiyacımız var. Avrupalı yatırımcılarla işbirliği bizi Amerika pazarına daha rahat sokacaktır.
Ich bin hier auf einem Fischmarkt in Busan.
Busan'daki bu balık pazarında bir Avrupalı bilemediği birçok şeyi keşfedebilir.
Hier kann man Dinge entdecken, die wir Europäer nicht kennen.
Tıpkı animasyon pazarında olduğu gibi.
So ist es auch auf dem Animationsfilmmarkt.
Güney Koreli ve Avrupalı yapımcılar da birbirlerini artık tanımalı.
Südkoreanische und europäische Filmproduzenten müssen sich erst kennenlernen.
Peki ama çizgi film buluşmalarında bir gün nasıl geçiyor? Her sabah Avrupalı ve Güney Koreli yapımcı ve yatırımcılara filmler tanıtılıyor ve beraber nasıl çalışılabilecekleri irdeleniyor.
Ve öğleden sonraları birebir geçen toplantılar animasyon film yapımcılarına hızlı bir buluşma sunuyor.
Und am Nachmittag nimmt man sich die sogenannten One-to-One-Meetings. Das ist so eine Art Speed-Dating für Animationsfilmproduzenten. Jeder hat fünfzehn Minuten Zeit, um dem anderen sein Animationsfilmprojekt vorzustellen.
Her bir ikili sadece on beş dakikada olası partnerine projelerinden bahsediyor.
Çizgi film buluşmaları ise Avrupa Birliği Medya Programı tarafından desteklenen Brüksel menşeli bir firma tarafından gerçekleştiriliyor. Buluşmalarda anlaşılırsa üçer yıllık bir kontrat imzalanıyor. Peki ama bu tüm Asya'yı mı kapsıyor?
Effectivement, après deux années, donc on, on ouvre progressivement euh, à d'autres pays asiatiques.
İki yılın sonunda etkili bir biçimde diğer Asya ülkelerine de açılmış olacağız.
Donc, cette année-ci, il y a quelques participants de Singapour, de Malaisie, de Thaïlande.
Bu sene Singapur'dan Malezya ve Tayland'dan bazı ortaklıklar gerçekleştirdik bile.
Mais l'objectif euh, à, à court terme, c'est vraiment d'ouvrir à plusieurs pays asiatiques et de faire un événement qui soit une rencontre entre l'Asie et l'Europe.
Ancak kısa dönem hedeflerimiz elbette birkaç Asya ülkesiyle iletişimde olup Avrupa ve Asya arasında güçlü bir köprü kurabilmek.
Peki ya yeni ortaklar neler için burada?
Uh, I love the designs and the story, and, and, and they're very unique.
Ben dizaynları ve her biri eşsiz olan hikayeleri sevdim.
You know, it's not like you see one, you see them all.
Hepsini ya da birini görmemiz yeterli değil.
Uh, uh, I think there's a lot of opportunities in terms of scripts and designs maybe to be done in the Europe and production done in Asia.
Burada senaryo bakımından ve tasarım alanında o kadar yenilik var ki hem Avrupa hem de Asya için.
Actually, I'm from Malaysia. We are looking for Australian, uh, European animation house that uh, able to transfer technology to Malaysia.
Ben Malezya'dan geliyorum ve Avrupalı animasyon şirketlerine bakıyorum. Teknolojimizi aktarıp sınırlarımızı genişletmeyi arzuluyoruz.
That's where we can expand the industry itself.
Ve elbette bütçe. Malezya tek başına yüz milyon euroluk bir yatırımla uluslararası ortaklara merhaba diyor.
In vielen europäischen Ländern muss die Animationsfilmindustrie zurzeit Einbußen hinnehmen.
Çoğu Avrupa ülkesinin yaşadığı ekonomik buhran elbette animasyon film endüstrisini de zayıflatıyor.
Der asiatische Markt kann dabei die europäischen Animationsfilmproduzenten sicherlich neue Perspektiven eröffnen.
Ancak Asya pazarına olası bir yöneliş Avrupa film pazarına yeni kapılar açabilir.